on beş sene önce bu derede biz bu derede balık tutuyorduk. Şimdi hiçbir şeycik kalmadı içinde. Bir su maymunu var, onlar da dışarıda yaşıyorlar. Yani bu çevredeki vatandaşların ve devlet su işleri ve belediye burasına hiç ilgilenmiyor. Hiç temizlemiyorlar. Ne hayvan su içiyor ne sulayabiliyoruz. Bu dereden biz yakına kadar tarla suluyduk, bahçe suluyduk. Bakın şuralar hep bahçelikti. Ne hayvanlar su içebiliyor, ne biz tarla sulayabiliyoruz buradan. Pislik, sinek yatağı. O işte buyurun gör.
Çok sinek yapıyor mu? Rahatsız ediyor musun?
Akşam altıdan sonra gelin burada duramazsınız.
Neden?
Bu taraf çeltik, bu dere pis, ilaçlanmıyor. Şu taraf olduğu gibi çeltik. Olduğu gibi yerleşim birimlerinde yasaya göre benim bildiğim üç kilometre kala çeltik ekilmiyor. Yasak, cezası dönüm başı on lira. Dönüm veriyor ceza, ekiyor adam.
Veriyorlar cezayı, ekiyor.
Bu kadar basit.
Balığı vardı, her türlü tertemizdi, sulardık, herhangi bir şeyimiz yok ama şimdi gördüğünüz gibi bu pisliği yani biz de istemiyoruz.
Yani üstelik burası Kapıkule Gümrük Yolu, hemen bir yirmi adım önümüzde.
Uluslararası yol.
Pis uluslararası yol. Yani pis kokular yayıyor. Sağlık için çok daha önemli. Yani bu böyle bir Edirne'de atıl vaziyette gümrük yolunun en yakınında böyle bir durumun olması insanı üzüyor yani.
Derin. Gel dereyle.
Şu atıl, atıl durumda ya. Temizlesinler burasını ya. Şey, muhtarın işi değil ki abi.